Hemmelere salam. Türkini Üns merkezine gadip geli. Şu günkü video vanküerleri ge galdyran bir zat hakta, hatta. Kibirlerizi gözaş döküp biler. Gan Gülleri A T L hit dramasını ildidizleri. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel hakta gürleşriz. Emma. Olary arasında ay bolup geçen zatlar, azyan sahnani bir bölegi değle. Bu haki. Bu güçlü. Videolarından lezzet alan bolsayz ve sahnane ayrısında has köp ekskluzif isten bolsayz. Şua mezeştüm basmagi ve kanala azilmagi attan çıkarma. İndi heka gireli. Barış Baktaş bilen Yağmur Yükseli arasındaki gatnaşıklar arassa hürmenlik hökmünde başlandı. İlkinci gezek, Gan Gülleri filmine düşenlerinde, di bir çıkışları içinde ele. S M Himiata'dan iki Dugita'dan Ç L Ş R M L'ye keşfleri getirip bilecek umutlar okaridi. Hiç kimi garaşmadık zadi. Olary ekrandaki baglanşigi hasçur bir zada öjülerdi. Tatsöne edil şele boldu. İki bilen olary baglanşigi de eser hakta. Uzak surata düşürüş sagatları, sesenari repetisiyalar. Sahnani bozulmagi ve özara vogap. Kipa member sagzalarini sözlerine gör, iki aktör. Surata düşürülenden so köplenç ki garip, keşfi östürmegi üstünde işler ve emosyonel heyara alip maslahatlaşar. Emma vakti geçmegi bilen. Şol geceki sessiyalar Ü T G P başladı. Gepleşikler has şahsilaştı. Gurlan energiya ütkedi. Olary sahnalary bilelikte güçlendi, öne has köp zmet çekti. Vanküerler duup başladılar. Söhbetdeşlik klipleri, metbugat konferansiyalar, hatta giska vakti içinde. Gül açanlar, bulary hemmesi dibir ildizlardan başka bir zada işaret edre. Emma hiç zat tasdiklanmadı. Şu vakta çenli. Di geçen hepte tötneyin Aljireýga düşen suratlar peda boldy. G Y Z Y L halidan değil. Toplumdan değil. Emma paparazileri garaşmağın uzak kenaraka obasından. Suratlarda Barış bilen hamuru elvak gezip örenleri. Akin dostlarına ve garindaşlarına mezen kiçicik bir topar görkezildi. Olar surata düşmediler. Olar Ç Y K Ş etmediler. Parahat görünürdüler. Bu suratları an eden zadi, hiç kimi çak etmedik zadi.
Barış Baktaş we Ömür Yüksel gizlin durmuş kurdular. Dogry. Bir wagtlar. Ekranda betbagtçyk we sögi bilen üzbe-ýüz bolup ören jübütleri onangan güllerini sögüli ildidizleri. Kameraları öňünde D L D, igowi tanan adamlary öňünde bireko-birege isoky wadany berdi. Öwrenen zatlarymyz aýraly. Dabara Ege kenaryndaky asuda deňiz kenarynda ýerleş. Barışy maşgala dostuna degişli hususy bagda geçirildi. Gatnaşan birini sözlerine gör. To kyrkdan az myhman bolup, bilkastlaýyn kiçijik bolupdyr. Habar beriş serişdeleri. Stilistler, köpçülige bildirişler ody. Di golazma kasamlary, öneki ak könek. Ve serek bir zat tapan iki adamy çeyene ürekten duguları. İçerki bir adam, rakali tolaryny. Gatnaşyklar ýany indip başlandigin, asuda, hormat we ürek bilen görkezmegini islendigini A T D. Habar berişlerine gör, myhman sanawynda gangüllerinden birinçe kastaş bar, öne gatnaşyjylar köpüsi. İçerki gatlakdan, çagaly.